İyi günler. Bugün migren baş ağrısında hacamat tedavisi faydalı mıdır? Ondan bahsedeceğiz. Öncelikle migren nasıl bir ağrı? Migren zonklayıcı tipte tek taraflı gerçekleşen, ışıktan, sesten rahatsız edici etki oluşturan bir tip ağrı. Şu an sebebi kesin olarak bilinmiyor. Ama geçmişi Mısırlara kadar gitmekte bilinen bir ağrı tipi. Tedavi şekilleri de genellikle ağrı kesiciler kullanılıyor. Ama biz hacamatta fayda gördüğümüzü zaten söylüyoruz. Özellikle ilk başta ben kendim bunu söylüyorum. Çünkü üniversite yıllarında ciddi bir migren ağrım vardı. Ama hacamatla birlikte bu ağrılardan kurtuldum diyebilirim. 3 ayda bir hacamatımı biraz aksattığım zaman hemen kendini hafif de olsa hatırlatabiliyor. Evet, sebebi bilinmiyor dedik ama yorgunluklar, bazı besinler, stres bu ağrıyı tetikliyor. Bu da biraz acaba toksin artışının mı acaba bir sebebi ve hacamattan fayda görülmesi, toksin atılımıyla da kişinin rahatlaması bunu güçlendiriyor. O yüzden de hastalarımıza migren tipi baş ağrısı olduğunda hacamatı rahatlıkla tavsiye ediyoruz. Teşekkürler.